Herkese merhaba. Bugün sizlere çıtır çıtır, nar gibi kızarmış ve harika kabarmış ve çok lezzetli sardalya kızartması tarif vereceğim. Genişçe bir kaba bir çay bardağı yaklaşık yüz elli gram unu, iki yemek kaşığı mısır unu ve bir çay kaşığı tuzu ilave ediyoruz ve karıştırarak harmanlıyoruz. Üzerine yaklaşık on dakika buzlukta beklettiğimiz ve iyice soğuttuğumuz maden suyunu ilave ediyoruz ve bir taraftan da karıştırmaya devam ediyoruz. Ben tam buğday unu kullandım. Siz isterseniz beyaz un da kullanabilirsiniz. Kızartma tavamıza bir su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyoruz ve kızdırıyoruz. Yağımız yeterince kızdı. Şimdi yıkayıp güzelce kuruladığımız yaklaşık bir kilo sardalyayı çok seri bir şekilde hazırladığımız sulu hamur ısınmadan tek tek balıkları buluyoruz ve tavamıza diziyoruz. Sulu hamur ısınırsa bir iki buz parçası ilave edebiliriz ya da altına buzlu su yerleştirebiliriz. Hazırladığımız bu sulu hamurun soğuk kalması çok önemli. Eğer ısınırsa buladığımız hamur balıkların üzerinde tutunamaz ve akıp gider. Altları kızaran balıkları çeviriyoruz ve iki üç dakika daha kızartıyoruz. Balıklarımız nar gibi kızardı ve gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu. Artık kağıt havlu serili servis tabağına alabiliriz. Kalan balıkları da aynı şekilde kızartıyoruz. Ben bir kısmını da orta kılçıklarını çıkartarak kızartıyorum. Gördüğünüz gibi orta kılçıklarını çıkarttığımız sardalyalar da nar gibi kızardı ve muhteşem oldu. En son kızarttıklarımızı da aynı şekilde servis tabağına alıyoruz. Artık servis edilmeye hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.